Herkese merhabalar. Bugün sizlere tekrar bir saç boyama videosu çekiyorum. Neden mi? Şimdi yılbaşına giriyoruz. Dedim ki saçlarımı tamamını boyamak istiyorum. Hepsini kızıla tekrar boyamak istiyorum. Çok uzun süredir kızıla boyamıyorum arkadaşlar bu arada hepsini. Sadece dip boyama yapıyorum. Dibimiz de geldi. Diyorum ki bütün saçımızı bakıra boyayalım ve kızıl bir şekilde girelim. Bu arada tırnaklarım nasıl olmuş? Çok beğendim tırnaklarımı da. O zaman bütün saçlarımı boyamaya geçeyim. Bu arada boyamı göstereyim size hemen. Böyle olacağız. Bakın ne kadar açılmış saçlarım. Hele şimdi güneşte görseniz uçlarım resmen sarıymış gibi duruyor ışıkta. Evet, bu renk olacağız. Boyam palette 8.77. Bunu şimdi ben güzelce boşaltayım kabıma. Kabım da bu arada burada.
I was there when I needed someone who wasn't getting over you. When I move to the side, when I move, call you mine, and I know.
İki tane boyamı da sıktım. Döküyordum. <laughs> Bunları karıştırıp geliyorum hemen. İyice karıştırmak lazım arkadaşlar bu arada. İyice karıştırdım ve boyamın rengi bu. Saçım da böyle olacak umarım. Şimdi boyamaya başlayalım. Ben boyamaya nereden başlıyorum? Şöyle. Direkt bu önlerimden başlıyorum ben boyamaya. Ensemden başlamıyorum. Şimdi boyarken bu arada iki paket boya burada var. Buraya sıktım ama şöyle bir durum var. İki paket boya aslında benim saçıma yetmez ama ben yetirmeye uğraşacağım. Boyam var elimde ama tarayacağım falan, yetiştirmeye çalışacağım. <laughs> Yetişmezse açarız üçüncü tüpü. Bayağı dolu dolu boyam var şu an aslında. Şimdi saçımı boyarken sizinle konuşmak istediğim bazı noktalar var. Onlar da şu. Şimdi bana çok fazla sorulan sorular var. Onların başında birincisi saçım şu anda da dibim yok diyeceksiniz. Bu taktiğim soruluyor. Ben bir taktik uyguluyorum. O da şu. Yeniden anlatıyorum size. Aynen şu an gösteriyorum. Burayı böyle boyadım mı arkadaşlar? Bir de arka çizgim de şu an ayrık. Bir de şöyle arka çizgimden aşağı kadar boyuyorum.
Bu kadar arkadaş. Azıcık boya sıkıyorum. Çok az boya sıkıyorum. Hani tüpünden şu kadarcık, oksidanından şu kadarcık azıcık bir ölçülü bir boya sıkıyorum. Sonra böyle yapıyorum. 30 dakika bekliyorum arkadaşlar ve diğer yerlerimi boyamıyorum. Diğer yerlerde dip gelmiş oluyor. Tüm saçımı boyamamış oluyorum. Ama hiçbir zaman dipli görüntüye sahip olmamış oluyorum. Bu da benim taktiğim arkadaşlar. Ve buna bayılıyorum. Bunu hep yapıyorum. Hiçbir şekilde dipli dolaşmıyorum. Çünkü nefret <laughs> ediyorum. Gerçekten nefret ediyorum. Öncelikle taktiğimden başladık. Bu arada saçımı da bir yandan boyayayım. Bu taktiği anladık mı arkadaşlar? Anladık diye düşünüyorum artık. Onun haricinde bana sorulan sorulardan. Saçını açmıyor musun? Nasıl açılıyor? Şimdi ben bu soruyu çok iyi anlıyorum. Çünkü benim şu an saçım zaten açık görünüyor. Zaten bakır görünüyor. İşte koyu saçlı bayanlar bu videoyu izliyor ve işte onun saçı açık renk olduğu için tutuyordur gibisinden düşünüyor. Ama gerçekten şöyle bir şey var ki benim saçım koyu kumral arkadaşlar. Gayet koyu bir kumral. Ve saçımı olabildiğince açıyor gayet de. Şimdi eğer dipli bir bölümüm gelirse size göstereceğim. Böyle net bir şekilde görebileceğimiz dibim gelirse size çok güzel bir şekilde göstermeyi umuyorum. Benim de diplerimin koyu olduğunu ve açmadan boyadığımı çok güzel olduğunu. Şimdi tabii şöyle bir şey var. Genelde arkadaşlar benim saçımı görüyor ve buradaki renge tav oluyorlar. Hani akmış bakır. Daha çok onu seviyorlar, böyle arada sarılı falan, ışıltılı. Daha çok benim profilime gelenler o saçı da çok beğeniyor. Ben şimdi tüm saçımı boyuyorum. Şöyle diyorum onun içinde. Mesela saçınız normal bir şekilde boyayın arkadaşlar. Saçınızı boyadıktan sonra bir kere bütün saçınızı, eğer saçınız kumralsa, koyu kahve ise falan, saçınızı boyayın bir kere bakıra her yerine. Ondan sonra sadece mesela bu bir kere de bu akmış olur bakır. Uçlarından bakır akmış olur. Dip boyama vaktiniz gelir. Dibinizi boyarsınız. Çok güzel bir şekilde ama uçlarını buraları boyamazsınız. Yani sadece dip boya yaparsınız. Anlatabiliyor muyum? Dip boyanızı yaparsınız. Uçlarınız akısız. Ben aylardır uçlarımı boyamıyorum mesela. İlk defa boyayacağım. Çünkü ben de seviyorum bu tonu. Ama benim nişanlım <laughs> iyice kızıl renk daha çok bayılıyor. Benim tarzım birazcık bu böyle bal köpüğümsü, turuncumsu tonu gayet seviyorum. Ama kendisi yılbaşına Kıpkızıl girmemi istediği için, <laughs> onun için yaptığım bir şey. Kendim de zaten hani bakırı seviyorum. O da ayrı bir konu. Yine de hani benim önerim yani bu konuyla ilgili saçınızı açmamanız. Yani daha ne diyeyim? Saçınızı açmayın. Mesela diyelim ki benim saçım tabi'den daha koyu bir saçınız var. Ha bu arada saçınızda boya varsa doğru kuaföre o boya akacak, o boya temizlenecek, açılacak öyle. Ama doğal saçınızsa muhteşem olur. Ama eğer saçınız diyelim ki şunu yapan da şunu soran da çok oluyor. Benim saçım mesela ne diyor? Platin. Benim saçım platin. Bir ilk başta bakıra boyasam olur mu? Çok güzel olur. <laughs> Hatta böyle genelde şu tonu istiyorsunuz. Muhteşem olur. Koyu istiyorsanız da birkaç kere bütün saçınızı boyarsınız. Yine olur. Yani özellikle sarışınsanız ve istiyorsanız aa dibim benim koyu renk geldi, bakır nasıl olacak diyorsanız boyayın tüm saçınızı. Hem şöyle kuaförlerdeki gibi geçiş olur. Çok güzel bir geçiş olur. Dibiniz birazcık daha koyu olur. Uçları daha açık olur. Bu da bence muazzam bir görüntü yani. Benim hep yaptığım bir şey. Kuaförden çıkmış gibi olması. Yani ben bu şekilde düşünüyorum bu konuyla ilgili. Başka konuşmamız gereken, hemen şöyle düzelteyim. Başka konuşmamız gereken şöyle, başka ne sormuştunuz arkadaşlar bana? Bir an unuttum. Bu arada gerçekten saç boyama videolarına çok fazla talep var. Ben de bunun yerine getirmeye çalışıyorum. Sizin sorularınızı da, yani sorusunu cevaplamadığım biri yoktur diye düşünüyorum. Varsa da kesinlikle bir şey olmuştur, yanlışlıkla görmemişimdir. Genelde hep sorularınızı da cevaplıyorum. Saç boyama videolarına talebiniz çok yoğun. Özellikle bakır saça sanırsam. Gerçi sarı saç da evde zor bir iş. Bu arada saçımı sarı yapıyor olsam evde dener miydim? Bilmiyorum. <laughs> Birazcık korkardım. Ama bal köpüğü tonları böyle açık açık sarı değil de, yani platin sarılı bir şey değil de evde yapacak olsam böyle o sarı boya, paket boyalardan alırdım ve böyle çok tatlı bir kumral elde edebilirdim. Bu arada ben size dip göstereceğim. Nerede dip var? Görüyor musunuz? Saçımın dibi koyu kumral arkadaşlar. Koyu kumral, gördünüz mü? Yani bana soruyorsunuz hep saçım açıcısız olur mu? Ha bu arada benden koyu saçlı biri olur. Doğal saçıdır. Saçını boyar.
Saçını boyadıktan sonra benden koyu bir ton elde eder ama yavaş yavaş uçlarını da benim gibi istiyordur. Yavaş yavaş uçlarını boyamadan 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 iyice akar. Sadece dibini boyar. Ya bir şekilde olur yani bu boyaların. Bu arada içindeki oksidanın değiştireyim mi diye de soru geliyor. Arkadaşlar şöyle bir şey. Tamam, saçınıza zarar veriyordur. Benim hiç yani öyle bir şey fark etmedim. Ya ne yumuşaklığı gitti, hani sertleşme oldu. Ne bir kırık ne bir kopma, hiçbir şekilde hiçbir şey olmuyor. Bu arada ondan da şüpheniz olmasın. Özellikle hani ilk defa boyayacaklar için bence acayip derecede merak edilen bir konu bu. Yani dediğim gibi asla bir kopma yanma olmuyor. Ama şey soruyorsunuz işte 30 bu 40 volüm galiba bunlar. İşte 30 volümle yapsam olur mu? Arkadaşlar bakırın daha koyu bir tonu olur. Yani saçınız açılmaz. Yani bu kadar basit aslında. Hani yok oksidan zarar veriyor bilmem ne. Tamam, zarar veriyor ama bu saçınızı açmaya yarayan, içindeki saçınızı açacak miktarda olan oksidan koyuyorlar. Paketteki rengin sizin saçınıza yansıması adına, sözlerini tutmak adına bunu yapmak zorunda markada. Şimdi bu arada çok güzel boyadım konuşarak. Ben biliyorsunuz arka tarafını göremediğim için elime böyle alıyorum. Direkt böyle giriyorum. Hiçbir zamanda kaçırdığım olmadı. Yani dibimi kaçırdığım olmadı. Tüm saçımı boyayacağım için rahatım. Şöyle her yerine de gelebilir. Başka sorularınız neydi? 9.77 gelmiş paletteye. O soruldu. 9.77 benim şu anki saç uçlarımın rengidir aslında arkadaşlar. 9.77'nin palettenin bu markasındaki gibi performansı var mı bilmiyorum yani. Daha da açıcı özelliği olması gerekiyor ve kızıllık vermiyor olması gerekiyor. Denemeden yorum yapmamalıyım ama kaşımda denediğimde performansı 8.77'ye çok yakın açıkçası. Hani kaşım için aldım ben. Kaşım biraz daha açık olsun istiyordum. Dediğim gibi performansı çok yakın. Bu arada bilmiyorum ses geliyor mu? Gerçi eldiven sesinden gelmiyordur diye düşünüyorum. Yukarıda bir şeyler oluyor. Küt, kat, pat, put. Bu ne ya? Bu ne? Çok rahatsız edici. <laughs> Yukarıdakiler. Beni izliyorsanız yani. Yani bu şekilde diyeceğim. Bakırla ilgili çok fazla, çok fazla soru aldım. En sonunda dedim ki bakır Bakır saç bu arada canlılıktır. Hani şimdi ben bir kumral yakışmaz mı? Yakışır. Sarı yakışmaz mı? Yakışır. Sarıyı da bu arada ben çok severim. Yani bir gün sarışın olur mu bilmiyorum ama sarı da benlik bir renk. Ama yani bakır dediğin zaman canlanırsın. Yüzün canlanır. Bakır candır, gerisi heyecandır <laughs> diyorum. Yani saçlarım gördüğünüz gibi uçlarını da böyle böyle boyuyorum. Şimdi aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Kalan boyama ben hemen birazcık saç kremi ekleyeyim. Arkadaşlar cila videomu izlediyseniz orada su falan da ekliyoruz ama şu anda gerek yok. Birazcık saç kremi ekleyeyim ki yeni bir boya açmayalım. Bununla devam edelim diyorum. Hemencik saç kremi ekleyip geliyoruz o zaman. Bekleyin. Ben bunu kullanacağım ya. Bunu çok kullanmıyorum. Fönleme esnasında falan. Şu kadar falan sıktım. Bunu da karıştırayım. Renk de birazcık açılmış da oldu. Yani bu şekilde getiriyorum artık. Getirmeye çalışacağım. Bir tık daha açarsam çünkü gereksiz olacak. Sonuçta cila videomu da mutlaka izleyin. Hani bakır canlı canlı seviyorum diyenler, işte sürekli bakır akıyor diyenler, tam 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 sizlik arkadaşlar o videoda. Öyle diyorum yani. Başka. Şimdi başka bir sorulara daha gelirsek eğer. Saçların yıpranma konusu, boyamadaki yıpranma konusu. Bununla ilgili şunu söyleyebilirim. Şimdi saç şöyle bir şey olduğunu düşünmüyorum. Mesela saçlarımı aşırı boyadım, işte 30 yıl sonra mahvoldu saçlarım. Hayır, genetik olarak zaten saçlarınız 20'li yaşlarınızdaki gibi olmayacak. Açıcı çok fazla zarar veriyor. Onu zaten hepimiz biliyoruz. Ama bu boyalar gerçekten saçıma herhangi bir zararını hiç ama hiç ama hiç görmedim. Saçımı da gördüğünüz gibi hepsini boyuyorum. Zaten sizin birazdan yanınıza da geleceğim. Ha bu arada şunu da söyleyeyim.
Saçlarımı şekillendireceğim. Ama yeni bir maşa aldım. Bek maşa aldım. Bununla ilgili video da çekeceğim bu arada. Saçımı yıkarken, yıkadıktan sonra geldiğimde saçlarımı kurutacağım. Ayrı video çekeceğim Vek maşa adına. Onu da izleyebilirsiniz bu arada. Bundan sonraki oynatma listesine de eklerim ben. Saçla ilgili oynatma listesine de eklerim. Oradan zaten takip edebilirsiniz. Vek maşayı, aldığım maşayı da sizlere tanıtmak istiyorum. Bu şekilde. Başka sorulardan, hatırladığım sorulardan soru var mıydı? Hatırladığım bir şey. Düşüneceğim. Şu anda düşünmekteyim. <laughs> Çok hızlı hızlı anlattım. <laughs> Anlatacak bir şey kalmadı. Bu arada saçlarımın eminim video başında da saç kesimim hoşuna gidecektir İnsanların. Bu kesimi kuaförde yaptırdım. İlk defa <laughs> kuaföre gittim bir şey için. Ya ilk defa değildi arkadaşlar bu arada, çok kuaför geçmişi yaşandığı için kendim yapmaya başladım zaten. Ama çok memnun kaldım bu arada saç kesimimden. Sen kuaföre kesimimi yaptırdım. Ve gayet güzel oldu saçlarım. Bu arada şöyle şekillendiririz saçlarımızı. Sonra size böyle rengini tam anlamıyla gösteririm. Bu arada süre tutalım. Süre işine de gelirsek işte ben yarım saat tutayım mı böyle mi şöyle falan. Hayır. Burada ya bu pakette ne yazıyorsa onu yap. 40 dakika bitti. Şimdi ben 40 dakikamı hemen tutuyorum ve geliyorum. Bu arada kaşlarımı da boyadım. Ve böyle görünüyorum şu an. Şimdiden kızıllaşmaya başladık gibi. Sizce? <laughs> Evet, ben bu tipimle daha fazla konuşmayayım bence size. <laughs> Saçlarımızı ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şöyle 40 dakika bekledikten sonra güzelce yıkıyoruz. Ondan sonra yıkadıktan sonra şekillendiriyoruz ve geliyoruz. Bu arada vek maşayla şekillendireceğim ve onun için de ayrı bir video çekeceğim. Bunu söylemiştim size. Onu da izlemeyi unutmayın lütfen. Tırnaklarım acayip güzel parlamıyor mu? Wow. Aa, burası boyanmış. <laughs> Siliyorum. Nazar değdirdim kendime. Geçti mi? Geçti. Ha, bileklerime kadar boya olmuşum. En sevdiğim kızıl. <laughs> Evet, yıkamaya gidiyorum. Go! Ben geldim. <laughs> Kızıl bir şekilde geldim. Size şöyle göstereyim. Bayıldım. Şunları, saçlarımı şöyle sizin için kurutayım. Sonra güzelce şekil verip <laughs> geleyim. Ne dersiniz? Bu arada saçlarımı kuruttuktan sonra şekillendireceğim. Ama şekillendirme için ayrı bir video çekeceğim. Çünkü yeni bir ürünüm var elimde. Onu da <laughs> izlemeniz için bırakıyorum zaten size. Onu da izlerseniz sevinirim. Ve maşa kullanarak zaten saçlarımın şeklinde görürsünüz. Ona göre yapacağım. Şimdi ben kurutayım. Hiç size ses yapmayayım. Sonra şekillendireyim. Gelelim. İyi mi? Şöyle de yapabiliriz. Şimdi benim şu anda çekim yaptığım saatler akşam saatleri. Sabah bir daha size gösterebilirim gün ışığında, eğer böyle ışığımız yeterli olmazsa, güzel net göremezsek. Ama göreceğimizi de düşünüyorum. Saçlarımı boyadım, şekillendirdim ve geldim. Nasıl? Bu arada şeklini de dediğim aldığım ürünle, Vek maşayla yaptım ve onun içinde bir video çekmiş bulunmaktayım. Bu güzel dalganın <laughs> sırrını öğrenmek için o videoya da gidebilirsiniz. Onu da öneriyorum. Oynatma listeme ekliyorum. Bu arada saçlarımın tonu bu şekilde. Hem bu aldığım ürünü çok beğendim. Bu arada bu ürünün aşamaları var. Sadece bu dalgayı yapmıyor. Daha genişlerini falan <laughs> 4 aşaması var yani. O yüzden gidin videoyu da izleyin diye öneriyorum gerçekten. Çok beğendim. <laughs> Siz nasıl buldunuz rengini saçlarımın? Çok güzel oldu. Lütfen beğendiyseniz bir yorum atın, bir beğenin. Çok çok mutlu olurum gerçekten. Çok mutluyum. <laughs> Öpüyorum o zaman hepinizi yani. Bir beğenin, bir yorum atın. Merak ettiğiniz bir şey olursa kesin cevaplıyorum arkadaşlar. Kaçarı yok. O zaman sizleri